Merhabalar. Bu kez de size yıldız örneğini göstereceğim. Bu eğer kalın bir şişle ve ince bir iple ördüğünüz zaman aradaki ipler tel tel ayrılıyor. Şallarda, etollerde çok şık duran bir model oluyor. Ben şimdi size daha belirgin olsun diye kalın bir iple göstereceğim. Bundaki özellik, örneği tersten kuruyoruz. Şimdi gösteriyorum size. Her zamanki gibi 3 kenar ilmeğimi aldım. 3 ilmeği keser gibi şişe geçiyoruz. 3'ten 3 çıkaracağız. 1, İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı yönden girdim. İkinci kez çıkardım. 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane doladık. Bir boş örüyoruz. Tekrar yapıyorum. 3 ilmeğin içine giriyoruz. Kesiyoruz. İpi arkaya alıyoruz. Tekrar giriyoruz. Bir ilmek daha çıkarıyoruz. 3'ten 3 çıkarma gibi. Bir ilmek ördüm. Tekrar gösteriyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar giriyorum. Bir normal ördüm. Yine örneği yapıyorum. Yine bir boş. Yine 3'ten 3 çıkarıyorum. Ve 3 kenar ilmeğimi örüyorum. Önde hepsini düz örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Bütün ilmekleri düz öreceğiz. Kenar 3 ilmeğimi alıyorum ve düz olarak örüyorum. Hep örneği arkada kuruyoruz. Önde sadece düz geçiyoruz.
Örneğin aslı çaprazlamadan gidiyor. Az önce bu 3 ilmeği bağladık. Mesela şurada gördüğünüz 3 ilmeği. Şimdi şu 3 ilmeği bağlayacağız. Ortalarda bıraktığımız ilmek diğer 3 ilmeğin ortası olacak. Bunu da şu şekilde ayarlarsınız. İlk başta ilk üçünü örnek yapmıştık. Şimdi 2 boş alıp örnek yapacağız. 3 kenar ilmeğimi aldım. 2 tane boş örüyorum. 1, 2. Şimdi şu ilmek benim az önceki boş ördüğüm ilmek. 3 taneden örnek yapmıştım. Bir tanesi kaldı burada. 3 ile bir örnek kuruyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bir tane ördüm. İpi arkaya aldım. Tekrar aynı yerden ilmek çıkarıyorum. Bir boş örüyorum. 2 boş kaldı. 3 kenar ilmeğimi alıyorum. Örnek bu şekilde çok kolay, çok basit. Çok da zevkle yapacağınızı düşünüyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.